Enough, I said!
What the fuck? She's mine!
Böyle olmaz abla. Vallahi oldu. Hem denedik hem kurtaramadık. Her şey sarpa sardı. Ya şimdi abla sen de orada çamaşır mı yıkanır ya? İyi kaçtı.
What are you gaping at? Shoot! Well, don't just stand there, you idiots! After them! Along the bank!
Christ! When did you learn to swim?
Just now.
<laughs>
Fucking armor! Come on!
Hans ölsün dedin dedin.
Cut them off on the other side!
Off his torches, quick!
Adam ölüyor.
Oh.
Yok bizmişiz o kıyıya.
Oh, Mutt.
Oh.
İtimiz daha iyi yüzüyor bizden.
What the fuck was that, Henry?
Uh,
You're rescuing a damsel in distress.
uh,
Abla ben kaçayım. Hoşça kal Difaksik.
I'm done with running.
Yine bekleriz.
Oh, oh really?
Yarın yine mi okul var?
What exactly do you call...
Oo, kolay gelsin, iyi dersler şimdiden.
Oh.
Oh, sh oh shit. Oh, you've been hit.
Biz de yaralarımızı
What?
tedavi ettiririz bu arada. Eyvallah abla. Görüşürüz. Hoşça kal.
I... Well, we, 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 we can't, we can't leave it like this.
Sen de Allah'a emanetsin.
No, wait, wait, wait! Ah!
Ve ekip, ekibimiz şu an burada değil ancak iletirim.
Fuck! We've, we've got to flee. Can you walk?
Yeah, I know.
Ya sırtımızdan yedik oku, ayaklarımızdan değil ki.
Ah!
<laughs> Hadi hayırlı geceler, görüşmek üzere.
Right, lead the way.
Adam bizi arkada bıraktı gidiyor ya. <clears throat> See ya.
You pull yourself together. We've got to vanish.
<laughs> Görüşürüz. <clears throat> Hmm. Pusların altındaki yaban tavşanı simgesi etrafında neler olduğunu belirtir. Şu anda düşmanlar seni arıyor. Ha, tavşan gördük mü aranıyoruz demektir. O zaman Hans'ı takip edelim. İz bırakmadan bir gitmenin yolunu bulsak keşke. Ayak izimiz çıkıyor mudur ki?
There's someone in front of us.
Gerçi çıplak ayakla çıkılmaz.
Down.
Sessiz sessiz ilerliyorum.
They mustn't get away. Got that? Call out as soon as you see them.
Sırtımda bir ok var.
Then kill them. No fucking around. You, watch the middle of the garden.
Kadın peşinde koşarken başıma çok iş geldi.
And keep your eyes
We can't go this way.
Pardon, Sir
peeled.
Go around.
Hans koşuyordu.
You two, go up there.
Biz o, biz o esnada bir danışman olarak yalakalık yapmakla meşguldük.
Get a move on. You watch this side of the rock.
E, Sör'e yaranalım derken okumuzu yedik.
And you, go to the pond.
Çünkü köpeğimiz bizden daha iyi yüzüyor.
They didn't succeed in swimming to the other side of the pond. I want to know.
Abi kılıçlarımız da gitti orada ya.
Use your head. Be careful.
Then come back and give me a full report.
Stick behind me.
Keşke
Keşke yumruk seçseymişiz.
Footprints, blood trails,
Evet.
He'll see us.
Ya ben hissettim yumruk seçmem
Out of the way.
<laughs> Dedi o kadar.
gerektiğini. Evet.
People hear you.
Yatsam mı acaba ya? Sürüne sürüne mi gitsem?
Stumbling about in the pitch black when all your torch does is blind you. Leave it out.
Ya buradan gece mi geçseydik?
Better than getting killed in a skirmish. But I still can't see a bloody
Bir başardık gibi.
We've got to get to that tree trunk up ahead.
Hangi ağacın gövdesi? Bir sürü ağaç var.
Be careful. There's more of them up top.
Saat yönü ver.
Fuck!
Şimdi dostluk mostluk falan dinlemeyeceğim Hans. Yumruklarımı ilk sende deneyeceğim.
Use your head.
Played dice against Lefty yesterday.
Oy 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 oy, kaç kaç.
Stick behind me.
Shouldn't you be keeping watch instead?
Sen behind me.
You reckon we'll find them, do you?
Sen stay.
They tried to swim across the pond, they'll be found half dead somewhere on the bank.
Run! Quick!
Why are we moving down?
Hem çömelip hem koşmak zor arkadaşlar. Bir de yaralıyız. Artık ayağa kalkabiliyoruz herhalde. Hans kalktı.
Oh, fuck, they're in front of us.
Hayır hayır.
Quick, into the rocks.
Of. Tavşan da yok. Nasıl önümüze çıkıyorlar ki?
Fleeing into the rock! Hurry!
Hurry. Tırman buradan. Dedim sana sen beni takip et diye.
What now?
Yırttık mı?
Shit!
They're here!
Hey.
Take cover!
Run ahead of them!
Where now, for fuck's sake?
<laughs> Tavşan kılıç aldı eline yalnız minimap'te.
Birden Alice Harikalar Diyarı'na geldik. Tamam, konuşalım artık.
Damn it, they're everywhere.
What are we gonna do?
How should I know? We can't go climbing into the rocks at night when we can't see shit.
But they'll catch us.
Oh, you don't say, genius.
Biz de bir korkak çıktık ya.
Calm down, for fuck's sake.
Stop it! This isn't going to help us. You know what? Go and look into that gorge behind me and see if there's a way forward. Then come back to me. At least we'll know if it makes sense to go that way.
Hmm, sen de burada bekle.
If we can get out of the rocks. I'll stay here meanwhile and watch out for them.
Oradan bakınca Hans'ın taraftan enayiye benziyoruz galiba ama mecbur yapacağız artık. Ne yapalım? Şu tarafta mıydı? Gidelim bakalım.
There's a path, but through fissures. Ah, there's no other way to go anyway.
S'deymiş.
Hans won't be too happy when I tell him.
Sanki bir az önceye geldim gibi hissediyorum. Az önceden şimdiye doğru yolculuk. <clears throat> Çok mu uzaklaştık ya? Yanlış yöne gittiğimize dair bir his var içimde. Beni burada baka sokma. Ha. Hans'ı kaybettim.
Hurry! We'll climb down here to the...
<gasps> Yakalandık. Şimdi yumruklarımız var sadece.
Fuck you, whoreson!
Aa, kılıç bulduk ha. Nereden bulduk diyecektim. Öldüm sandım. <laughs> Aa, yaşasın. İtimize verdiğimiz sosisin karşılığını alıyoruz şu an. İşte. Çiftçi olmasaydık uçuruma adamı atardık sadece. Biz de atlamazdık.
You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started.
Bitti.
I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. If you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. We did a fine job.
Bu acaba dövdüğümüz babamız mı yoksa bizi yetiştiren dayı mı?
Düşünce gücümüzle hayatta kaldık ya.
Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits.
Cennetteyiz. Bizi yetiştiren babamızla görüşüyoruz şu an.
Like keeping your head on your shoulders.
Pa.
Ufak bir öbür tarafa gidip gelme işimiz var.
Ah, come now. I was the one who raised you, but you know how things really are.
Aga be.
Am I... Am I dead?
Not yet.
<laughs>
I'm dead, though.
Well, if I'm not, then... Then how come...
You chose a different path than I wanted for you. And maybe that's how it was meant to be.
Adam nalbant olmamızı istemiş.
But once you've chosen the path of adventure, you have to fight. You have to fight till the bitter end, with all the strength you can muster. You still have a long way to go till your work is done, Henry. So pull yourself together and wake up. It's not over yet.
For the love of God, wake up!
Hans, çekil tepemizden.
Pull yourself together, Henry. Oh, thank Christ. Oh, I thought you were done for.
Bak kendine kıyafet de bulmuş.
Where am I?
Well, you dropped out of the sky like a shot-down hawk.
Oo.
And that fellow landed with you.
Ha, onun kıyafetlerini çalmış. O kıyafetler bizim hakkımızdı Hans.
You broke your fall nicely, otherwise you'd have ended up the same as him.
What are you wearing?
Well, you won't be needing it. We can't be running naked through the woods. I mean, if you're capable of running at all.
Now, where's Mutt?
I've, I've no idea. Like, just don't worry about your dog. He can look after himself.
Yedin mi onu?
Right, we've got to disappear. Right, come on, I'll help you up.
Adam köpeğimizi yemiş olabilir şu an.
Hmm, siyah ekranlar da uzun sürüyor ya. Ana göreve de başladık.
How are you holding up?
Kötüyüm. Taşı beni.
Not good.
Nasıl peki tutorial'a kadar eğlendirdi mi seni?
Feel like it's all up.
Nice.
Just hang in there, damn it.
Oynanır.
As long as you talk, I know you're hanging in there.
Aa, macera yeni başlıyor gibi.
Henry, what are you staring at?
İki diyelim, bir ordu. Aa, bir ordu.
They're here.
Biz halüsinasyon görüyoruz.
Sigismund's army. The only army here is the one-man army of Sir Hans Capon.
Aa, başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi iki dakikada.
Jesus, don't do this to me. Pull yourself together and let's go. We have to go.
Keşke kötüyüz demeseydik ya. Ben sadece bizi taşımaya devam etsin istemiştim.
The gate is closed.
Hans'a yük olmaktı derdim ama gerçekten kötü olduk öyle deyince.
<laughs> Don't worry, my name will open any gate.
Aa, at bulduk.
Fuck.
Hayda.
Fuck. What's the matter?
üç saattir oturuyoruz. Skalitz diyelim.
Let's not shit ourselves. We can do this, Henry. Bianca.
Bianca'mız da ölmüş. Ya bak. Her şey halüsinasyon. Rüyada mıyım, gerçekte miyim anlayamıyorum. Kafam o kadar bulandı ki sırtımdaki oktan. Üstüne koş baba, benim hatam.
Listen to me, Arthur. Listen carefully.
Benim hatam diyelim, bu da bir halüsinasyon olduğu için.
Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle.
Easy, Henry.
Hurry. And what about you?
Wait. Are you mad?
Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now.
Come on.
Give the sword to Sir Radzig.
For Christ's sake.
Anything happens, he'll take care of you.
Come on.
He owes me.
Oh, you, you can hardly stand, damn it.
Şimdi bir healer bul ve bizi iyileştir.
But we'll make it together. You'll see.
Hans da adammış ha, bizi bırakıp gitmedi. Yani öldürdüğümüz adamın kıyafetlerini aldı ama taşıyor en azından.
Henry, focus.
Lütfen hayır. Hmm. Üç diyelim.
Take me away. Henry, pull yourself together. No. Please.
Hmm.
Ah. Ah.
Nalbant babamızı sırtından bıçaklayarak öldürmüşler.
Nobody here. You're just imagining things. Ah, run. No. Don't give in to it.
Nalbant babamızın karısı da aynı şekilde ölmüş.
Hang in there. Wrong. Make it together.
Aa, Markant da bizim birine benzettim ama ağzımı açmayacağım <laughs> arkadaşlar.
You'll see. You're a warrior. You can do this. It's all right, Henry. I've got you.
Kanlımız gibi.
Just a little further.
Ya bu Kore dizilerinin romantizm sahnelerinde şey oluyor ya.
Henry,
Kız işte Oppa'nın sırtına biniyor falan.
wake up.
O sahnelerden birini yaşasak bence Hans daha hızlı ilerler.
A linden tree.
Sırtında taşımalı bizi.
Just like Father always wanted.
Bu muydu babamızın hep istediği gerçekten?
No, we can't stop.
And Pa.
Hepsi öldü. Yüzüstü bırak. Kimseye bırakmayacağım. Hepsi öldü ya. Arkamızda bırakalım mı artık? Öldüler bak. Biz de mi ölelim ölenle, ne istiyoruz?
Henry, snap out of it. Stay with me. Henry, a light.
Neyin peşindeyim? O ışığı biz göreli çok oldu.
Look!
I see it.
We've got to go.
I see the light.
<laughs> See the light. <clears throat> Sonra cehennem ateşi çıkıyor. Yanlış light.
Hold on. Hold on. We're here.
Ha?
We're here.
Medeniyet.
Pavlena, is it you?
Aa, Paulina şey değil mi ya?
Greetings, good wife. Fear not. We mean you no harm. My friend needs help.
Az önce halüsinasyon gördüğümüz yerde yatan kadın.
Please.
Biz gelecek Vision'ı mı görüyoruz?
Right. I'll see what I can do for him. Let's have a look at you. It's, it's all right.
My parents. They're... That was just a dream, Henry. We're in the woods. We were ambushed, but don't worry. We'll get you fixed up right as rain.
Now I've got you, whoresons.
Yakalandık mı?
Hey, lad! Are you alive, lad?
Aa, olduymuş. Teyze sen de kanamayı bile durduramadın ya.
I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone.
Who? Who burned it to the ground?
A huge army. They attacked without warning.
Get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements.
Onlarımız da kopuk kopuk.
I am Sir Markvart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia.
Macarların ailemize yaptığına bakın ya.
There's work to be done.
Mother?
I ain't your ma, laddie. <laughs> Oh, may all the saints be praised. I was afraid you'd never wake up again.
What? Where am I?
Where would you be? Here in my cabin, where you and that pal of yours burst in last night. Slowly, lad. Slowly.
Artık bize bir kıyafet verseler çok iyi olacak. Kanlı donumuzla kala kaldık. Hmm, yatağımızı keşfettik.
What happened?
Oho.
What about Hans?
He's taken care of for now, but he was on the edge there for a bit. And so were you, lad, so calm yourself. Last night you were one foot in the grave already. You were lucky you happened to turn up here.
Well, I have to talk to Hans.
You won't get much out of him now. He's lost a lot of blood and he has a fever.
Yani şimdi biraz da o dayak yesin. Ne oldu ona? Ne olduğunu gördük. Bana yardım edecek misin diyelim.
But you'll help him, won't you?
God willing. Well, I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you. How are you feeling?
<clears throat> Biz cesur biri olalım birazcık da.
I've had worse. My shoulder stings a bit, but I'm all right otherwise.
You're brave. If you weren't, we wouldn't be speaking now. Ah, your shoulder is looking a lot better. I did my best, but I don't see good no more, especially at night. So I didn't do the best job.
Dağlamamışsın. Dağlasan işte.
It just wouldn't stop bleeding.
Bak benim babam nalbant, bilirim bu işleri.
And while you moved about, it started up again.
<laughs> Dağlaman gerekiyor arayı.
Take this and bandage it up. Not much else we can do with it now.
Thanks. I reckon I can manage that.
Hmm, kendi ya, kanamamızı kendimiz durduracağız.
But I need to get a breath of fresh air to clear my head.
You slept through half of God's bright day, lad. So, if you feel up to it, go ahead. At least we'll see how steady you are on your feet. Uh, while you're at it, you can stop by the trough and wash all that nasty grime off of yourself. I found an old tunic. Put it on so you don't catch a chill.
Güzel.
It gets cold here by the water. No doubt you'll be famished and need a bite to eat.
Her şeyi bulduk.
There's some hot soup in the pot on the fire.
Kıyafetimiz var, sıcak çorbamız var. Duş alabileceğiz.
If that ain't enough, I put some bread and cheese on the table outside for you.
Aa, peynir de var, şarap var mı?
And you'll find some of our home-brewed liquor there, too, in case you need bucking up.
Yiyelim.
Uh, don't overdo it, though.
Şarap da varmış.
I won't. Thanks a lot.
Ağrılarımızı geçirir.
May God reward you a thousandfold. What's your name, by the way?
Bozhena's my name.
Bojena.
And I'm Henry.
Hırvat mısın, Macar mı?
I know. Hans told me. I'll go and check on him. When you're done with everything, come and see me and we'll figure out what to do next.
<sighs> Ne diyor? Korkunç düşüş. Mucizevi bir biçimde korkunç düşüşten sağ kalmayı başardık. Fakat yaralandık. Ana seviyede beceri ve avantaj puanı kaybettik. Hayda. İyileşmekten ve bunları oyunda daha sonra yavaşça tekrar kazanmaktan başka seçeneğimiz yokmuş. O zaman burada bir duralım. Yarın kaldığımız yerden devam edelim. Hoşça kalın.
Hmm.
Yeniden yeni bir yayında Orta Çağ maceramızda görüşmek dileğiyle. Ben Henry. Zamanında çok turp ektim. Çiftçiyim, babam nalbant. Oyun kaydedildi. Hoşça kalın arkadaşlar.